Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Beşiktaş zaferi sonrasında açıklamalarda bulundu. İtalyan hoca, deplasmanda oynamanın zor olduğuna dikkat çekti. Fenerbahçe, derbide Beşiktaş'ı 3-2 ile geçti. Sarı lacivertlilerin başarılı çalıştırıcısı Domenico Tedesco, kritik galibiyeti değerlendirdi. Domenico Tedesco'dan Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi için farklı yaklaşım. İki tane bireysel hatadan gol yedik. 2 ila 0 geriye düşmeyi hak etmemiştik. 1 ila 2 pozisyon yakalamıştık. Beşiktaş güçlü bir takım olarak iki hatamızdan faydalandı. Böylesine ateşli bir deplasmanda rakip 7 kişi bile olsa oynamak zordur. 3-2 kazandık. Göstermiş olduğumuz duruştan memnunum. Atmış olduğumuz her gol önemliydi. Böylesine atmosferde oynamak zor. Çok fazla ıslık vardı. Bu iyi işarettir. Çok ıslıklamaları, topun bizde olması demek. 10 kişi kalmaları zordu. Bizim için de zor olan odağımızı kaybetmemekti. Her gol ayrıca değerliydi. Ben rakipleri umursamıyorum. Onların maçlarını izlemiyorum. Ben sadece Fenerbahçe'ye odaklanıyorum. Jhon Duran'dan galibiyet sözleri, önce topu kaybettim, sonra geri kazandım. Çok güzel gol attım. Galibiyet için ve gol attığım için mutluyum. Gurur duyuyorum. Çalışmaya devam edeceğiz. Çalışmalarımı sürdürüyorum. Oynayıp oynamamam hocamın kararı. Kendimi iyi hissediyorum. %100'ümdeyim. Hoca kim iyiyse onu oynatacak. Ancak, en önemlisi takımın kazanması. Marco Asensio attığı golü anlattı, yanlış hatırlamıyorsam Nene pas verdi. Top bana gelirken yönümü kaleye çevirdim, ona göre topu kontrol ettim. Kaleciyi gördüm ve ters tarafına vurdum, gol oldu. Çok mutluyum. Önemli bir maçtı. Takım olarak iyi oynadık. Derbide gol atmak beni çok mutlu etti. Attığım gol dışında en önemlisi 3 puan almış olmamız, İsmail Yüksek'ten ilk golü için özel detaylar. Gerçekten çok mutluyum. Derbiden önce ailem, yakın arkadaşlarım, sevgilim, gol atacağımı söyledi bu maçta. Bazı goller özeldir, özellikle derbide. Fenerbahçe için ilk golümü attım. Acayip mutluyum. 2 ila 0'dan geri dönmek büyük takım işidir. Taraftarımıza yakışır şekilde mücadele ettik.
Bizi inanılmaz desteklediler. Her dakika onların seslerini duyduk. Bize güç verdiler. Mükemmel bir mücadele, mükemmel hırs, mükemmel takım oyunu. Kazandığımız için mutluyuz. Bu galibiyeti bugün kutlayıp yarından itibaren Pilsen maçına odaklanacağız. Sıkça sorulan sorular, Fenerbahçe'nin Plzen maçı ne zaman? Sarı lacivertliler, Perşembe günü Viktoria Pilsen deplasmanına çıkacak.